Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden Happy Wheels'ın bilmem kaçıncı bölümünüzde karşınızdayım arkadaşlar. Happy Wheels'ın dördüncü bölümündeyim herhalde. Bilmiyorum. Ve gördüğünüz üzere Logitech G yüz elli zaten söyledim. Logitech G yüz elli aldım. Siz bir görün ya, inanmıyorsunuz. İnanmayanlarınız da olabilir. Şimdi arkadaşlar her zamanki oyunlarla her zamanki Total Rating'e gir. Ha, bugün en çok oynananlarına girelim. Class of Class P P P P. Woohoo! Oğlum ne zor. Ama ben proyum. Oh! Abi ben yapacağım ya. Live live live. I know you. A a a I a a a. Abi Clash of Clans değil mi? Murtaza.
Oh my God!
Arkadaşlar proyum işte ya. Ohoho proyum. Hey man. Arkadaşlar ben Happy Wheels'ın prosuyum yani. Anam. Forehead. Geçersen proyum. Abi ya. Mendo. Three four. Neighbor. Arkadaşlar bugünlük Rope Swing oynayalım. Ya hayır. Ah Rope Swing dedim çıktı lan. Ben zengin adamım. Ya ben neden bu kadar proyum? Bak bak. O kadar proyum ki arkadaşlar. Şimdi çıkaracağım. Ah. Yavuz Selim çiçek çıkarır. Ve arkadaşlar on altı abonemiz olmuş yani size çok teşekkür ederim. Yani inşallah daha iyilerine nasip oluruz. İnşallah. on altı abone ne demek ya? Yemin ediyorum benim için güzel bir şey. Yani Kerem Oyunda'yı biliyorsunuzdur. Bana hava atıyor. Yok senin on üç abonen var. Yok senin sekiz abonen var. Benim on üç abonem var. Ben ona hava atmıyorum. O bana hava atıyor. Artist. Saksak. Ama ne oldu? Cezasını çekti.
Bak hadi. Fuck man. Hadi at beni. Söyle yavrum, birden gaza basar. Aman be. Türk malı atar. Aynen öyle diyor. Ya bu, bu müzik koymayı planlıyorum ve <laughs> burayı. Müzik koyacağım bugün. Bu videoda müzik koyacağım. Don't move. Don't move. Fuck you. Çok kastı. Freeze fall curse. Baba, freeze fall curse diyor. Ne demek o? Donma blokları diyor baba. Hay senin İngilizcene tüküreyim. Bak benimle doğru düzgün konuş. Ağzına vermeyeyim. <laughs> Proyum. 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 Şimdi. Çık ya. Ve arkadaşlar Ömer neden video çekmiyor derseniz, Ömer video çeksin, Ömer video çeksin diyenleriniz varsa, Ömer şu yüzden video çekmiyor. Bunun bilgisayarını azdan eğitmişler. Ee, e, yeni bir kasa almış o. Kasa bozuk çıkmış. O yüzden video çekemiyor. Yeni kasayı takacak. O yüzden arkadaşlar video çekemiyor ama bugün baya başka bir zaman Ömer bize gelip birlikte onunla Kanki Toşkom'la videolar çekeceğiz. Leşim çıktı ya. Çık ya, leşim çıktı. Vallahi leşim çıktı. Ve daha yeni elektrikler geldi arkadaşlar. Ya vallahi bak, İstanbul'da bir şey var. İstanbul'da bir yağmur geldi arkadaşlar. Öf manyak ya, şunun sesini kes. Kısacağım ben ya. Ve gördüğünüz üzere yer değişti de odalar odalar değişmedi de. Lan nasıl değişti kız kardeşim, nasıl pembe. Ee, biraz sandalye alan şeyler değişti. Lan! Ve artık sandalyem gıcırdamıyor. Gördüğünüz üzere. Neden? Çünkü bu sandalyeyi değiştirdim. Ve arkadaşlar e, Minecraft artık gelmeyecek. Benim Minecraft'ta bir problem var.
Fuck you. Ciddi ciddi benim Minecraft'ta bir problem var. Neden bilmiyorum. Pogo jump ne o? Pogo jump. <coughs> Shift'e basmışım. Merhaba, merhaba. The illa that is the we are not run this yo. I not run this yo. I not run this yo. Ben bu, bu Happy Wheels'ın prosuyum ya. dört yaşından beri oynarım bu oyunu. Ciddi ciddi manyak oynarım, severim. Sabri Agunzagun'dan öğrenmiştim. Zaten ilk öğrendiğim YouTuber Sabri Agunzagun'du. Pardon, Burak Oyun'da. Yok yok. Sabri Agunzagun'da arkadaşlar. Sonra Burak Oyun'da. Sonra Nivde Game Enes abi. Sonra Bot. Sonra F Gaming otuz beş. Sonra da en sonunda N D N G Batura. Çünkü N D N G Batura iki bin on beşte yeni açmıştı kanalını. Öyle hatırlıyorum ben. Oh, sometimes I got to need you for a day. Happy Wheels'ı
Sabri Agunzagun'dan öğrendim. Sırtım, sırtım terledi lan. Oh, acıdı şimdi. Kaşıdım ya. Ya abi. <laughs> Ya ben bunu nasıl geçeyim? Dur dur, böyle çıkmaz, böyle gitmez. Hah. Şöyle. Benim kadar prosu yok bu dünyada. Lan. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Ve benim kadar prosu yok. PewDiePie'dan daha iyiyim bu oyunda. Adam facing you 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 you. Oh yeah. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim artık yani. Video bu kadar yeterli. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye.